Günümüzdeki kesilen tavukların
Şifa yerine hastalık saçıyor hocam.
evet, şifa kabiliyeti eskisi gibi yok.
Ya özellikle kız çocuklarına asla yedirmeyin.
Tabii östrojen.
Oğlan çocuklarının memesi büyüyor hocam.
Evet, östrojen basıldığı söyleniyor. Oğlan çocukların özellikle memelerinin basıldığı, yumurtasını çok yiyen kız çocuklarında kıllanmaların arttığı, sebebi bulunamıyor bunların çoğu zaman ama yumurtayı fazla yiyenlerde gözlenmiş ve yumurtayı kes dediğinde bile o kız çocuğunda kıllanmanın hızla düzeldiği görülüyor.
Hı hı.
Böyle handikaplar var. Sektör bunun nasıl olduğunu maalesef sağlığa açmıyor. Biz işte şunları kullanıyoruz, bunları kullanıyoruz. Üstü kapalı, spekülatif, sizin aklınıza kafanıza yatacak şeyler söylüyorlar. Maalesef bazı doktorlarımız da bu kanalda sektörün borazanlığını zaman zaman yapıyorlar. Bildiklerini zannediyorlar. Pek de bilmiyorlar aslında. Çünkü sektör kesinlikle nasıl yapıldığını asla açmıyor.
Açmıyor.
Verdikleri yemlerin içinde neler olduğunu hiçbirimiz bilmiyoruz. Tavuk etinde ciddi sıkıntı var.
Tavuk çok ciddi.
Çünkü tavuk etini bu kadar fazla tüketmek bizim kültürümüze has bir şey değil. Ben hatırlıyorum bu hazır tavuklar çıktığında millet bir türlü bunlara alışmadı. Zamanla ucuzluğu göz önüne alınarak öbür etin pahalanması sebebiyle insanlar tüketmeye başladı. Tavuk beslenmesi gizli tutulan bir şey. Soruyorsunuz, çok güzel bilimsel açıklamalar yapılıyor. Bu tavuklar nasıl bu kadar iri, nasıl bu kadar çabuk büyüyor? Diyorlar ki doğal seçim yapıyoruz. Biz hızlı büyüyenleri, çabuk gelişenleri seçiyoruz. Onların yumurtalarından tekrar yavrular oluşturuyoruz filan. Fakat derinlemesine incelediğimizde bakıyoruz ki yemlerine hasta olmaması adına dar bir alanda beslendiği için kapalı bir ortamda bunlar. Bazı antibiyotikler konuluyor ve bu antibiyotikler hayvanların vücudundaki kolajen denilen proteinlerin zayıflamasına ve bu hayvanların daha çabuk kilo almasına sebep oluyor, vesile oluyor.
Yani bir iki ayda tavuk oluyor.
Yani 6 ayda piliç olan şey 2 ayda piliç oluyor, 3-4 ayda hemen kesime geliyor.
Olması gerekir. Evet.
Belki de daha erken kesime geliyor. O kadarını bilemiyorum. Hızla böyle bir fabrikasyon üretim var. Dolayısıyla tavuk eti benim kendi hastalarıma pek tavsiye ettiğim bir et değil. Köy tavuğu bulabilirsiniz. Tabii ki yiyebilirsiniz. Zaten köy tavuğu zor pişer. Izgaraya gelmez. Uzun süre kaynatmak gerekir. Eti daha koyu renklidir.
Daha lezzetlidir.
Böyle daha lezzetlidir. Eskilerin dediği gibi hemen hasta olunana köylerde bir tavuk kesilir.
Şifa niyetine.
Şifa niyetine kaynatılırdı ve çorba yapılırdı. O et yedirilirdi. Pilavların üstüne konurdu. Doğala yakın ve doğal etler de hala günümüzde yiyebiliriz. Şükür ki. Bunların da yolları var. Ama harcı alem tükettiğimiz etlerde çok ciddi sıkıntılar da var. En basitinden gidelim. Birçok yerde bugün inek etleri, dana etleri tüketilmekte. Fakat inekler, danalar normal olması gerektiği şekilde beslenmemekte. Bugün için kesime gidene kadar damlardan çıkmayan, önüne sürekli sanayinin dayattığı besinler konulan, hızla kilo alması istenen, bu hayvanların beslenmesi bozulduğu, beslenmelerinde istenmeyen unsurlar eklendiği, meralara çıkamadığı, dolayısıyla hayvanların etleri istenen nitelikte olmadı. Fayda yerine yavaş yavaş faydasızlık önce, sonra da zarar verme olayları başladı. Ama küçükbaş hayvanların etleri benim tavsiyem naçizane keçi, koyun, kuzu özellikle etleri hala sağlıklı bir şekilde Ülkemizde bulunabilir, tüketilebilir. O yönden şanslıyız. Bir gün herkes gibi bir tuvaletim geldi. Aceleyle eve doğru giderken bir sızıntı hissettim. Akıntı hissettim makatımda. Hemen koştum eve. Tuvalete girdim, iç çamaşırımı çıkardım. Baktım ki maalesef sümük gibi içerisine kırmızı kan karışmış bir akıntı. Doktor da olduğum için o anda zaten kendim kendi kendime teşhis koydum. Eyvah.
O an ne hissettiniz hocam?
Tabii kolay bir şey değil. Şimdi bunu anlatabilmek de öyle emin olun kolay değil. İnsan hüzünleniyor bunu anlatırken ama dedim ki tamam biz kanser olmuşuz büyük ihtimal. Yüreğinizde bir şeyler cız ediyor. İstediğiniz kadar doktor olun. Ama dedim ki benim dememle olmaz bu. Gidip ben buna bir teşhis koydurmalıyım. 2 gün sonra bir doktor arkadaşımın yanındaydım. Kendisine durumu anlattım. Bugüne kadar ciddi bir şikayetim olmadığını, ciddi bir rahatsızlık geçirmediğimi ama böyle bir tabloyla karşılaştığımı söyledim. Dedi ki ya o fissürdür, hemoroiddir. Dedim ki ben ne gerekiyorsa onu yapalım. Dedi ki kolonoskopi yapacağız, sen de biliyorsun. Hemen kolonoskopi yapıldı ve maalesef sigmoid kolon denilen kalın bağırsak bölgesinde koskocaman hemen hemen artık bağırsağı tıkama menendine gelmiş, İleriye doğru endoskopun geçmesine engel olan bir darlık var. Orada da kocaman bir kitle var. Hatta anestezi yapılmadan yapıldı benimki. O an için yanımda kimse yoktu. Biraz acil oldu. Zaten görünüyor orada kocaman kitle. Ben kendim de ekranda gördüm. Neyse arkadaş biyopsileri aldı. Ya dedi maalesef dedi bu dedi kötü hastalık gibi görünüyor. Ben de gördüm dedim ya olabilir, insanız. Hepimiz hasta olabiliriz. Yine bir arkadaşımız değerlendirdi. Bir iki gün içerisinde o da sonucu verdi sağ olsun. Kanser olduğumuz netleşti. Ve ameliyat olmamız gerektiği düşünüldü. O sırada işte tomografiler çekildi, ultrasonlar, kan tahlilleri filan. Henüz başka bir organda yayılma yok. Bu kötünün iyisi. Ameliyat edilebilecek bir noktada ve sakatlık bırakıcı olmayan bir ameliyat büyük ihtimalle. Kalıcı kolostominin filan düşünülmeyeceği bir yerde. Tabii her şey açılınca belli oluyor ama. Neyse hemen gittik 9 Eylül Üniversitesi'nde sağ olsun orada bir hocamız bize yardımcı oldu. Yatışımız yapıldı. Ve biz teşhis konmasından yaklaşık 5 gün sonra ameliyatımız olduk. Ama ameliyat esnasında bizim sahip olduğumuz tümörün patolojik özelliğinden ötürü ameliyat öncesi filmlerde görülmeyen bir durumla karşılaşıldı. Karın zarına hastalığın maalesef yayılmış olduğu tespit edildi. Zor bir ameliyattı açıkçası, kolay da değildi hiçbir şey. Ameliyattan sonra dosyanızı başınıza getiriyorlar, koyuyorlar. Ben aldım elime, okudum. Her şeyi anlamıştım artık. Karın zarına yayılmış, tam temizlenememiş bir ameliyat. Ameliyatı yapan hocamız da geldi. Ameliyattan sonra durum bana açık açık izah etti. Ben izah etmesinden memnunum. Bugünkü görüşüm bile şudur. Bizim halkımızın bir kısmında maalesef işte ha aman hasta duymasın, aman hasta bilmesin anlayışı var. <clears throat> Ben bunu doğru bulmuyorum şahsen. Bana da söylenmesini istedim zaten neyin ne olduğunu tam olarak.
Çünkü insan ilk planda belki yüreği sızlıyor, bir ürperiyor.
Hı hı.
Fakat bir süre sonra bunu idrak ediyor. Bu hastalıkla mücadele edebilip kazanabileceğini düşünmeye başlıyor.
Muhasebe.
İnsan ümit var bir varlık aslında yani çoğu zaman.
Evet.
Fakat olumlu bir tablo çizmediler. Çizmemelerini de gayet normal karşılıyorum. Daha sonra onkolojiye gittiğimizde tıbbi onkolojiye onlar da ümitli bir tablo çizmediler. Çünkü klasik kitaplara baktığımızda hakikaten benim durumda bir hastanın tedavisi konusunda ciddi manada umutlu bir durum çizmeleri mümkün değil. Bu arada çok güzel bir bilgi vereyim size. Lokman Hekim ölüm dışında her şeyi çareyi bulmuş.
Hı hı.
Varsa bunun tedavisi herhalde dedim ben hissi kablel vuku bitkilerde. Bitkileri araştıralım. Hatta hastanede yatarken bile dosyamı bu bitkiler işleriyle uğraşan İstanbul'da bir doktor arkadaşa yolladık. Sağ olsun inceledi dosyamızı. Daha sonra aradığımızda bize ayrıntılı bilgiler verdi. Bazı ürünler gönderdi, bazı ürünler önerdi kendisi. Kendilerine burada şükranla yad ediyorum. Kendimiz de doktor olmamız hasebiyle hastaneden çıkınca başladık. Bu hastalıkla klasik yöntemler dışında nasıl mücadele edebiliriz? Tabii bana önerilen klasik yöntem kemoterapiydi.
Neden klasik yöntem?
Ameliyatı zaten olmuştuk. O da bir klasik yöntem. Gerçi Galen diyor ki o meşhur doktor kanser ameliyatla tedavi edilmemeli. Hala halk arasında da işte kansere bıçak vurulursa yayılır gibi bir düşünce var. Doğru mu değil mi? Ne tam doğru ne tam yanlış. Onu da ileride açarız isterseniz. Kanser ameliyatla tedavi edilir mi, edilmez mi, ne kadar edilir, ne kadar edilmez konuşuruz.
Hı hı. Sonraki bölümlerde konuşalım hocam. Evet.
Dolayısıyla kemoterapiden fayda göremeyeceğim söylendi bana. Kemoterapi alsam da almasam da beklenen yaşam süremin 3-5 ay olduğu belirtildi.
Kemoterapi ile ilgili bu arada arkadaşlar hocam çok önemli noktalara temas edecek ama bu bölümde değil, sonraki bölümde kaçırmayın.
Tabii ben de burada bir radikal karar vermek zorundaydım. Ya kemoterapinin o zorluklarına katlanıp 3-5 ay yaşamak isteyecektim. Veyahut da ne olursa olsun deyip 3-5 ay bu dünyada kalmanın, acı çekerek kalmanın anlamsızlığına inandığım için kendim o yola tevessül etmeyip varsa bir imkanı bitkileri değerlendirmek isteme yoluna gittim ve bugünkü geldiğimiz noktada doğru bir yol seçtiğimi düşünüyorum. Hala hayatta sağlıklı bir şekilde olabilmemin sebebi de o gün verdiğim karar olduğu kanaatindeyim. Bugün sizlerin karşısında bunları konuşabiliyoruz çünkü.
Hı hı.
Bir arayış içerisine başladık. Tabii bu sırada açıkça söyleyeyim belki 5-6 tane işte bu işlerle uğraşan, kimisi doktor, kimisi doktor olmayan kişilere gittim. Tabii yılana, denize düşen yılana sarılır diye bir lafımız var meşhur Türkçe'de.
Evet, şimdi ben de onu diyecektim. Evet.
Bir çare arıyorsunuz. Tabii bir yandan da okuyorum. Biz dahiliyeci olduğumuz için okumayı severiz ve çok okuruz. Yerli hemen hemen bütün yazarlarımızın, doktorlarımızın kitaplarını okumuşumdur.
Hı, bitkilerle ilgili çalışma yap.
Hızla. Bitkilerle ilgili günde en az 15 saat okuyordum. İşi gücü de bırakmıştık tabii o süreçte. Fakat Çoğunda bizim maalesef yerli yazarlarımızın kitaplarında doğru dürüst bir kanser tedavisi anlatılmamakta. Nelerin, hangi bitkilerin nasıl zarar verdiğinden bahsedilmekte daha çok. Bir gün bir gittiğim bir yerde Edremit'te bir eczacının masasında çok güzel bir kitap gördüm. Bu kitabı hemen hafızama kaydettim ve gelir gelmez aldım. Bir gecede okudum. Aşağı yukarı 250-300 sayfalık bir kitap. Aradığım kitaptı. Oradaki anlatılan yöntemlere göre bitkileri edebildiğim kadar tedarik etmeye çalıştım ve beslenme şeklimi de başka kitaplardan öğrendiğim kadarıyla düzenledim.
Bu arada hocam o bitki dediklerinizin de doğruluğu da önemli.
Tabii.
Yani piyasada adı işte A bitkisi olup da A bitkisi diye satılan ama A bitkisi olmayan pek çok bitki var.
Sonra kısaca ismine doğru bitki diyoruz. Hangi isim verilmişse o ismin karşılığındaki bitki olması lazım. Tabii bitki konularına gene ileride gireriz. Bitki konusu biraz karışık bir konu. İki farklı bitkiye aynı isim verilebiliyor. Bir farklı bitkiye de 3-5 farklı isim verilebiliyor. O konuda biraz tecrübe lazım. Ben biraz şanslıydım bulunduğum bölge itibariyle. Manisa'nın Kula ilçesindeydim o zaman. Kula ilçesinde Türkiye'nin birçok yerine bu bitkileri hazırlayıp gönderen kimseler var. Hatta bunların en başında bugün maalesef kaybetmiş olduğumuz bir yaşlı amcamız vardı. Kazım amcamız. Bu bize doğru bitkileri sağ olsun temin etti, getirdi. Elindeki var olanlardan verdi. Biz bunları kullanmaya başladık. Şimdi bu bitkileri kullanmadan önce hastaneden çıkarken SA markerlarımıza bakılmıştı. Tekrar bakıldı yaklaşık 1,5 ay kadar sonra. SA markerlarının tekrar yükselmeye başlandığı görüldü. Bazı değişik ürünler kullanmama rağmen yani hastalıkta bir aktivasyon başladı.
Bu ne demek hocam? İlerleme var.
Yani evet, ameliyattan sonraki süreçte bir canlanma, bir ilerleme başladı demek. Ben bunun sebebini özellikle doktorlara sorduğumda tatmin edici net cevaplar alamadım.
Hı.
Belki de söylemek istemediler benim yüzüme karşı. Kendim bu konuları araştırdığımda vardığım kanaat buydu. Hastalık ilerliyor. Bitkilere başladık. Yoğun bir şekilde beslenmemizi düzenledik. Kitaplardan öğrendiğimiz kadarıyla.
Kendi tedavinizi geliştiriyorsunuz.
Yani kendi tedavimiz tabii kendi.
Evet.
Benim tıp fakültesindeyken öğrendiğim çok güzel bir söz vardı. Çaresizseniz çaresizsiniz. Dedim ki ya bunca yıl başkalarına şifa olmaya çalıştık. Bugün de kendimize şifa olmaya gayret edelim. Çünkü bunun ne olduğu, nasıl tedavi edildiği kesin olarak bilinmemekte. Fakat bize tıp fakültesinde öğretilen şuydu. Tabii ben tıp fakültesini bitireli bu arada 33 sene, 34 sene oluyor. Kanser genetik bir hastalık. Kardeşim, bir kişiye kanser tanısı konduktan sonra aynı bir idam mahkumuna, idam mahkumusun artık infazını bekle demek gibi bir şeydi. Yani kansersin, hele 4. evre bekle gününü öleceksin anlamına gelen bir yaklaşım tarzı uygulanmaktaydı. Anlatılan da oydu. Genetikti. Diyorum ki ya bu kanser genetik hastalık. Bu bitkiler benim genetiğimi mi düzeltecek? Hem kitapları okuyorum hem bitki çaylarını kullanıyorum. Kendi kendime de kafamda bir sürü sorular dolaşmakta.
Yani nasıl olacak bu iş diyorum ama başka çarem yok. Yanımda bitki bardaklarım, bitki çaylarım. Dolduruyorum bir bardak, içiyorum. Bazen fondip yapıyorum. Başka çare yok diyorum, kullanacağız. Neyse, bu 1,5 aylık süreçten sonra bir 3 ay bitkileri yoğun bir şekilde kullandım. Beslenmeye dikkat edip. Sonra hastaneye gittim. Tahlillerimi yaptıracağım. Tabii heyecandan ellerim titriyor. Dudaklarım titriyor. Ne çıkacak acaba? Ama hala hayattayız. 4,5-5 ay geçmiş. Aa, tahlillerimde çok ciddi bir düşüş var. Yani iyileşiyoruz.
İyileşiyorsunuz.
O zaman o kadar mutlu oldum ki inanın.
Dünyalar sizin oldu.
Tabii tabii filmler çekildi. Dediler ki hiçbir şey yok. Gayet güzel. Dedim ki ya hakikaten varmış kanserin çaresi. Yani bize yok diyorlardı ama varmış. Fakat şunu söyleyeyim. Herkes de her zaman bu sonucu alamıyorsunuz. Ne dedik biraz önce konuşmalarımızda? Ruhsal beslenme çok önemli. O sırada ben sevdiğim arkadaşlarla, insanlarla sohbete, muhabbete, doğaya takılmaya başladım. İşi gücü bıraktım. Yani şunu anladım. Dünya fani, geçici. Dünyanın peşinden çok fazla koşmaya gerek yok. Zaten siz onun peşinden koşmazsanız o sizin arkanızdan gelecek.
Günlük olarak kullandığınız bana
Tabii en çok aynı safa çok sevdiğim bir bitkidir.
aynı sapa.
Aynı safa portakal nergizi olarak geçer. Calendula officinalis Latince ismi. Ülkemizde çok kolay yetiştirilebiliyor. Biz kendimiz de yetiştirileceğini yapıyoruz.
Bunun için kullanıyorsunuz? Kanserden korunmak için mi yoksa?
Tabii korunmak için.
Evet.
Yani kemopreventif bir yerde koruyucu özelliği de var çünkü bunların. Aynı zamanda bu bitki lenf sistemini de temizleyen bir bitki. Sadece karsinom tipi kanserlerde değil, sarkom tipi kanserlerde de, lenf tipi kanserlerde de etkili. Yani hemen hemen birçok kanserde çok güzel olumlu bir etkisi var. Bunun dışında bütün halkımız bilir ısırgan. Maalesef diyorum, bazı onkologlar ısırganı suçluyorlar. Ama benim gözümde insanların binlerce yıldır gıda olarak tükettikleri ısırganın hiçbir suçu yok. Tedavi edici bir şey. Hem kan detoksu yapan bir şey, hem kanser hücrelerinin apoptozunu temin edebilen bir şey. Bunları karıştırırım ben. İşte aynı safa, ısırgan, civan perçemi, yoğurt otu, at kuyruğu gibi bitkileri karışım halinde her gün 1-2 bardak içerim.